Aşk yüz bir yabancı yorumları Amerikalı, Amerikalı YouTuber'a zorla dizi beğendirmek. Ne?
Aslında bu videoyu yapmayı planlamıyordum. Çünkü Aşk yüz bir hakkında yeterince, hatta fazlasıyla video yaptığımı düşündüm ve bir yandan da gördüm ki ben yapana kadar yüz bir tane kanalda yapmış yabancı yorumlarını. Hem de birebir ben nasıl yapıyorsam öyle yapılmış. Ama daha sonra baktım olay öyle bir yere gitmiş ki yapmadan da duramadım. Çünkü diziyle ilgili bugüne kadar yaşanan bunca acayiplik yetmiyormuş gibi bir de Netflix'in global YouTube kanalında yayınlanan Love yüz bir fragmanının altında daha da garip bir şey yaşanıyor.
La one oh one.
Ona az sonra geleceğiz. Ama şunu söyleyeyim, yabancıların fikrini bu kadar önemseyen ve yabancı taklidiyle yorum yapanların arasında gerçekten yabancı olanları bulmak hiç kolay olmadı.
Ay evet ya, onu çok yapıyorlar ya.
I swear this is so good.
Diyen ama Recep İvedik kanalına abone olanı, I'm Greek deyip sonunda çaktırmayın yazanı, This is a pencil good film diyeni, yine İngilizce yorum yazıp bilek güreşi için en etkili hareket videosu olanı da gördüm. Ama inat ettim ve gerçekten yabancı olan birkaçını buldum. Yani muşumdur umarım.
Kayıyor mu hala ses?
Such good series. Çok iyi dizi. Ukrayna'dan sevgiler. I started watching. Bugün bu diziyi izlemeye başladım ve şimdiden bağımlısı oldum. Müzikler çok güzel.
Love the soundtrack.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Dizinin müziklerini sevdim.
Arkada, <laughs> arkada hem İngilizce olarak seslendirmiş. Üstüne bir de Türkçe müthiş ya. Gerçekten bu adamın kanalını çok seviyorum.
Çok nostaljik.
J'ai adoré. Çok sevdim.
J'ai adoré.
Ame a serie, adore a profundidade.
Diziyi ve karakterleri verdikleri derinliği sevdim. Geçmiş, bugün ve gelecek hakkında konuşmalarını da.
Presente e o futuro.
Ne hakkında daha konuşulur ki?
I watched it last night.
Dün gece sekiz bölümün tamamını hareket halinde izledim. Sıkıldığımda tekrar tekrar izleyebilirim. Umarım ikinci sezon en kısa sürede çıkar. The show is so good. Bu dizi çok iyi. Bunu hiç beklemiyordum.
The show is so good.
Müzikler saf, oyunculuklar ve insanlar harika, senaryo muhteşem. Polonya'dan selamlar. Dur, dur, dur. Hemen olmaz. Az önceki Polonya'da yaşayan bir Türk de olabilir.
Aa niye?
Çünkü aynı yorum kısmında Yeni Zelanda'dan selam yazıp İstanbul'da bir yılbaşı partisini Türk bir siyasetçi resmiyle paylaşanı da gördüm. O yüzden bu yorumlarla da yetinmedim.
Tamam.
Yabancı YouTube kanallarında yapılan yorumlara da bakıp sağlamasını aldım. Bu çocuk Amerikalı ve diziye puanı yüzde yetmiş. Bu kızımız da Brezilya'dan. İlk defa bir Türk dizisi izlediğini, dizide Türk kültüründen yemekler görünce aşka geldiğini ve korona olayı bittikten sonra kesinlikle Türkiye'ye gideceğini söylüyor.
Puanı kaç abi?
Heh, şimdi ver.
Ne demiştim bir önceki videoda?
Dın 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 dın.
Yani dizinin yayınlanacağı yüz doksan ülkeye en azından bu konuda bizden bir şeyler verilmesi iyi olmuş. Yanlış anlaşılmasın. Türkiye'deki bir YouTuber'ın gurur sebebi Brezilya'daki bir YouTuber'ın fikirleri olmamalı. Benim sevindiğim böyle düşünen başka insanlarla da ülke turizmine katkı sağlanması diyecektim de turizm diye bir şey kalmadı ya. Yani en azından az sonra duyacağınız yorumları yapan bir kitlenin hayal gücünün ötesine geçebilmesine seviniyorum.
Eğer aranızda biri alkollü kekime aşık olursa elimde kalır ha.
Alertler mi bozuldu yine?
Şıkı sıkı dış dış.
Neyse biz yabancı yorumlarına devam edelim.
<laughs> Şıkı şıkı dış bir dakika.
Bu çocuk da Amerikalı.
Bir dakika. Alkollü keki kim? Aa şey mi? Çocuğun adı neydi? Mert Ya- Mert Yazıcıoğlu diyeceğim. Neydi adı ya? Değil mi? Mert Yazıcıoğlu. Sinan. Evet evet Sinan Sinan. Doğru Sinan. Evet Sinan tamam.
Eğer aranızda biri alkollü kekime aşık olursa elimde kalır ha. Şıkı sıkı dış dış.
Neyse biz yabancı yorumlarına devam edelim. Bu çocuk da Amerikalı. Dizideki karakterlerin gerçek dışılığından bahsedip puanını C eksi olarak vermiş. Bu dizinin para kazanmak için yapıldığını unutup mahallemizin kızına tadında dizi izleyenler kendi tabirleriyle elin Johnny'sine dislike şoku yaşatınca da yüz seksen derece dönmüş Justin kardeş.
Hayda. Aa, niye?
Bu inceleme için yorumları okuduktan sonra Aşk yüz biri yeniden izlemeye ihtiyacı hissettim. Diziyi ikinci kez izledikten sonra daha çok keyif aldım. Dizideki karakterler çok gerçekçi bir şekilde sunuldu. Herkesin yorumlarını takdir ediyorum. Tekrar izlediğim için mutluyum.
Neden abi?
Siyaset mi? Hah!
Umarım trollüne yazmıştır onu.
Şapşik lise dizisi için bile farklı görüşe tahammülümüz yok. Hadi gelin birlik olalım ve bir şey deneyelim.
Beğenmeyebilirsin ya.
Acaba bu çocuğun kanalına gidip like atıp helal olsun desek. Tabi İngilizce nasıl demek isterseniz. Acaba yorumlarını tekrar değiştirir mi? Troll olsun diye ya da dalga geçmek için falan değil, yanlış anlaşılmasın. Sadece bugün farklı bir şeyler yapıp birini kendiyle ve kendi fikirleriyle barıştırmak için.
Evet.
Açıklama kısmına link bıraktım. İsteyenler video sonrasında şey yapabilir. Gelelim bu yorum kısmındaki en acayip duruma. Gördüm ki hala coğrafyasından, olduğu yerden, insanlarından, yaşam tarzından, özüyle ilgili olan her şeyden çekinen, ülkesiyle ilgili sürekli bir ispat çabasında olan, hiç bu ülkede yaşamıyormuş gibi davranan yüzlerce insan var. Evet, hala yurt dışında işe deveyle gittiğimizi zannedenler de var. Ama cahilin yanında kitap gibi sessiz ol lafı şöyle bir kenarda dursun.
Yüzlerce mi?
Bu tamamen olmasa da en azından dizi ve film konusunda daha önce de söylediğim gibi Eloğlu kalkanını elimize tutuşturup kendini pazarlarken dünyaya bütün parayı oğlu konaklı dizilere gömenlerin suçudur belki.
E, oğlu konaklı.
Ya da en basiti iki bin yirmi yılında hala filmlerinde cükkiye cükkiye diye dans eden Hintli kardeşlerimizin özgüvenine sahip olamadığımız içindir.
Ama biz öyle diziler seviyoruz ki.
Ama ben ne görüyorum? yüz doksan ülkede yayınlanan yerli bir dizimizin fragmanının altında yabancıymış gibi yapıp Türklerin Arap olduğunu yazan Türklere Türklerin Arap olmadığını ispatlamaya çalışan Türkler görüyorum.
Gerçi aynı yerde iki binli yıllardan önce Türk kültüründe seks olmadığını yazan da gördüm.
Abi ben anlamıyorum zaten gerçekten.
Tabii biz iki binli yıllardan önce mantar gibi yürüyorduk.
Birazdan söyleyeceğim.
Babamın mantarından. O zaman sadece bizi değil, Justin kardeşi de hesaba katarak videodan çıkarılması gereken kıssada hisseyle bitirelim.
Yalan konuşmayın lan. Türkler bir kere öyle terbiyesiz şeyler yapmıyor.
Ne demişler? İki kişiden uzak dur. Kendine aşık olandan ve kendiyle barışık olmayandan. Kim demiş onu? Ben. Ben dedim.
Ağzına sağlık abi.
Şimdi bu aşık gibi mi oldu, barışık gibi mi oldu?
Dün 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 dün. Kesinlikle o çok büyük bir problem. Ben yurt dışına seyahatlere gittiğimizde T R T ile birlikte e, hatta daha bugün Mert ve Yiğitcan'la birlikte bir provamız vardı. O sırada söyledim. E, biz işte şort falan giydiğimizde ya da işte e, tişört falan, askılı tişörtler giydiğimizde yurt dışındaki insanlar şey diyorlardı. Aa, hani Türkler böyle mi giyiniyor? Yani siz böyle mi giyiniyorsunuz ülkenizde de falan? Dedim evet kral, yani nedir? <laughs> Sıkıntı nedir? Gerçekten böyle giyiniyoruz. Yani her e, hepimizi böyle şey mi zannediyorlar acaba? Nasıl anlatayım size? Ya ne kadar kozmopolit bir yapıda olduğumuzu gerçekten yabancı ülkeler özellikle birkaç sene önce hiç bilmiyorlardı. Aslında çok kozmopolit bir yapı içerisinde yaşadığımızı, pek çok dinden, pek çok kültürden, e, pek çok ırktan insanın bir arada yaşadığını böyle yabancılar çok garipsiyorlardı nedense. Tabii canım, ciddi ciddi develere falan bindiğimizi zanneden çok fazla insan var dünya genelinde. Bizim Arapça konuştuğumuzu zanneden çok fazla insan var. <clears throat> Yani Arap olduğumuzu zanneden çok fazla insan var yine dünyada. Oysa ki yani e, dünyanın en kozmopolit ülkelerinden bir tanesi yani, değil mi Türkiye? E çünkü öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki biz Mezopotamya'da yaşıyoruz. Yani o yüzden ne pek çok kültürden, pek çok dinden, pek çok ırktan insan yıllarca bir arada yaşamış yani bu topraklarda. <clears throat> Pok, pok apokaliptik. <laughs> Sen deveye binmiyor. Ha, Kütahya'da biniyoruz. Doğru, Kütahya'da hala daha deveyle e, ulaşım sağlıyoruz. Ama tabii ki de her yer bir değil. Her yer bir değil efendim. Çok karıştırılıyor ya. Vallahi hiçbir zaman hiç kimseye böyle kendimi ispatlamak gibi bir çabam olmadı mesela. Kendi ülkemle alakalı, kendimle alakalı da. Ne ispat etmeye çalışacağız ki? Ben kendimi biliyorum, tarihimi biliyorum. Bana ne elin gavurundan. <laughs> E U X üç lira göndermiş.